İyi haftalar. TKFEN günlük grafik 20 Ekim'de şurada bir kapanış yapmış. Bir saniye bir göreyim. 20 Ekim aynen, yani şu şey kırılmıştı. Düşen trend. Acaba diyorduk devam edecek mi? Yani bir pullback olmazsa olumlu olabilir mi diye düşünüyordum. Videoda bahsetmiştim. Orada bir geri çekilme yaşanmadı. Yani oradan beri en azından işte 16 lirayı. Bu bir şey değil yani. Çok önemli bir fiyatlama değil. Önce onu bana göre bir önemli bir fiyatlama değil yani. O, tamam, dipte 13.70'lerde 80'lerde efendim alanlara tabii kötü para değil. Ama hani devamlı taşıyanları düşünüyorum. Ki Tekfen'de böyle temettü emekliyi kovalayanlar da var benim bildiğim. Onlar için bir şey ifade eden bir hareket değil ama en azından en sonunda yukarı doğru bir fiyatlama az da olsa yapabildi. Ve 16.20'lerden galiba değil mi? Burada 16'da aynen 16, 16, 16, 20 civarlarından ufak tefek bir satışla da günü bitirdi. Cuma gününü. Şimdi akım devam ediyor. 15.50 doğrudan önemli bir anahtar niteliğinde. Tabi hareketli ortalamamız 8 ortalamanın üstünde kaldıkça 15.50 o yüzden doğrudan önemli bir destek en kısa vadeciler için. 15.50 üstünde kaldıkça da akımın devam etme eğilimi yüksektir genellikle. O yüzden takip edilebilir ya da 15'te doğrudan takip edilebilir. Yani arada %3,5 civarı bir fark var. Yani %3,5 beni çok dertli etmez diyorsanız bu 15 seviyesinde takip edebilirsiniz ve bu seviyelerin üstünde kaldıkça yukarı akım çizmesini teknik olarak beklenebilir. 16.70-16.80 civarı var. Aşağı yukarı orası bir direnç. Dolayısıyla yeni haftada bir yukarı harekette oraya bakmak lazım. Daha önce 16.80'de tabii satış pozisyonu almıştı piyasa burada. Eğer 16.80 17 tamamen davranışsal. Oraya da bakın. 16.80-17 aralığı geçiliyorsa burada 17.50-55'lere değil de daha çok böyle 19 civarları. Çünkü bir ara dirençtir. Yani çalışmaz değil. Ayrı konu. Ama belirgin satışlar gelmedi. Daha çok düzeltmeler olmuştu o kısımda ama 18.85-19'da takip ettiğimiz son dönemlerin en yüksek tepesi Tekfen'de. Cuma günkü mum yani böyle çok hoşu gidecek, yani hoş bir mum değil. Yani düzeltmenin gelme ihtimalinin kuvvetlendiğini gösteriyor daha doğrusu. Mum formasyonları bakımından yutucu bir mumdur. Yutan ayı deriz buna. Arkasından %2-2,5 kadar bir satış daha getirebilir. Hacimler fena değil. Yani toparlandı şöyle biraz bir eli yüzü şu kısımda biraz piyasanın girdiğini görüyoruz. Hacimler olumlu seviyede olduğunu söylemek mümkün.
RSI 79'dan bir miktar işte cuma günkü satışlarla beraber gevşedi. Olumlu bir ya biraz sıcak bir seviye. Yani düzeltme zaten beklenir arkadaşlar 78-79 RSI'da. Oradan bir miktar satış geldi ama hala olumlu seviyenin içerisinde 70-64, 67 RSI'nin kendi ortalaması. Yani şu kırmızı olan tabii 70'e yaklaştıkça özellikle RSI'nin ortalaması yavaş yavaş insan şey yapıyor. Yani bir kar realizasyonu biraz daha devam eder mi diye düşünüyor. MACD al şeyini koruyor. Sinyalini hala koruyor ve akımın yukarı doğru olduğunu gösteriyor. Dolayısıyla özetle desteklere bakmak lazım. Düzeltmeler çoğu küçük yatırımcıyı çok ilgilendirmez. Çoğu zaman da. Eğer desteğin üstünde kalmayı başaran bir fiyat varsa her şey olumludur. Yani burada o yüzden 15'i de 20 ortalama, yani 20 ortalama bile <clears throat> olumlu olarak üstünde kalmak olumlu olarak yansır diye düşünüyorum. O yüzden desteklere bakmak lazım. Bunların dışında söylenebilecek bir şey yok. Herkese iyi akşamlar.